Büyük çöküş teorisi, evrenin sonunun nasıl olacağına dair bir hipotezdir. Bu hipoteze göre evrenin varoluşu sonsuz değildir ve büyük bir çöküş ile sona erecektir. Büyük çöküş teorisi, evrenin genişlemesi yavaşladığında, ardından durduğunda ve nihayetinde tersine döndüğünde gerçekleşecektir. Büyük çöküş teorisi genellikle üç farklı senaryoya ayrılır. Birinci senaryo büyük çöküşün içsel noktası. Evren, genişleme hızı yavaşladığında ve tamamen durduğunda, geri çekilmeye başlayacak ve sonunda evrenin tüm madde ve enerjisi başlangıç noktasına geri dönecektir. Bu, evrenin tamamen çökmesiyle sonuçlanacaktır. İkinci senaryo sonsuz genişleme. Evrenin genişlemesi sonsuz bir süre boyunca devam eder ve hiçbir zaman durmaz. Bu durumda evren zamanla soğur ve yıldızlar ve galaksiler yok olur. Ancak evrenin varlığı devam eder. Son senaryo ise büyük soğuma. Bu senaryoda evrenin genişlemesi devam eder, ancak yavaşlar. Bu durumda yıldızlar ve galaksiler soğur ve enerji üretmezler. Sonuç olarak evrende hiçbir aktivite kalmaz ve evrenin varlığı sona erer. Büyük çöküş teorisi, evrenin başlangıcına dair bir açıklama sunmaz. Bu teori, evrenin sonunun nasıl olacağına dair bir hipotezdir. Ancak kozmoloji araştırmaları evrenin büyük patlama ile başladığını ve evrenin ilk anlarında ne olduğunu anlamak için çalışmalar yürütmektedir.